Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yakışıklı ve başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yepyeni karizmatik fotoğraflar geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için video halinde derledim. İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisinde rol alacak. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.